Çorbaya geçiyorum.
Tridine, tridine, tridine mi banacağız?
Evet.
Hadi, ne zamandır tirit yemiyorduk.
Şey, Derya Hanım sizinkini alayım.
Yedin mi hiç tirit?
Hiç yemedim. Ben Konya'nın diye biliyordum tridi.
Tamam.
Ha.
Ee, Urfa'da da çorbası var herhalde. Normalde çorba değil herhalde tirit yemeği.
Hı.
Ee, Urfa'da çorbası yapılıyormuş demek ki. Öğrenmiş olduk. Kültürümüze kültür kattı. Teşekkür ediyoruz yani.
Evet.
Elif Hanım, sizi bugün çok ayrıca bir rahat gördüm. Dün almış olduğunuz puanlar sizi bir rahatlatmış gibi sanki ama
Onun vermiş
Zuhal Hanım
daha benim...
olduğu bir yayılma var diyorsun.
önce kolonya ikram edeyim.
Evet evet bayağı bir
Aa, çok çok
Gelene göre
bu sofra falan yer
teşekkür ederim.
önce kolonya
sofrasına bu kadar yayılmayın bence.
Sağ olasın.
Daha çünkü benim günüme gelmedik, onu baştan söyleyeyim size.
Sosyeteyim ama lavanta falan yok mu?
Tamam, o zaman şöyle yapıyorum.
Yüzünüz gülüyor, vicdanınız
Lavanta yok maalesef
Yüzüm gülmüyor.
rahat mı?
hanımefendi. Limon
Şimdi.
Sizleri dinliyorum şu an.
kolonyamız var. Derya Hanım.
Bir
Aa, teşekkür ederim.
Ee, sizleri dinliyorum.
saniye pardon, ne sordun?
Sakinleşin diye veriyor limon kolonyası.
Bir saniye.
Ben çok sakinim.
Sen ne kolonyası
Buyurun.
Ben dedim ki sosyeteyim ya, hani limon kolonyası
sordun? Kolonya.
Buyurun Derya Hanım.
Teşekkürler.
yakışmaz, lavanta falan olması lazım.
Sizleri dinliyorum
Orkide.
Bizde limon kolonyası var.
Derya Hanım.
Ay mandalina yok mu
Lavanta.
Evet.
mandarin? Ay.
Bodrum.
Ay Bodrum
Bak.
E, a, tabii.
mandalinası.
Bir çıtır oda sosyete.
Satsuma kolonyası yok mu? Satsuması sofraya oturmam.
Ne sosyetesi ya? Kendini sahte sosyete sanıyor, sanıyor ya. Sanki Amerika'da doğmuş.
Mesela çiçek çok sosyetik kalmış bu masaya göre.
Öyle mi?
Evet, ben bir çiğ köfte şeyi beklerdim burada şöyle.
Ben Nişantaşı'yım diye bağırıyor buradan yani.
Benim benim çiçeğimi, benim gerçek çiçeğimi beğenmediniz ama yapay çiçeği beğendiniz.
Evet. Ben sizin çiçeğinizi beğendim ki beğenmedim demedim.
Beğenmediniz.
Ay siz benim
Renkli dediniz. Masaya uyumlu değil
Sen
çiçeğime.
dediniz.
Masaya uyumlu değildi bu
tritleri hemen
Siz,
arada.
Masaya uyumlu değil dediniz.
sizin çiçeğinizi ben beğenmedim. Çok karmaşıktı.
Evet.
Her şeyden vardı yani.
bırakın çiçeği böceği de.
Masama gayet uygundu.
Şimdi dün gerçekten de bomba puanlar gördük.
A'dan Z'ye kadar bütün harfler, bütün çiçek çeşidi.
bir on, bir dokuz
Evet.
Evet.
maşallah.
Yedi.
Uzun süredir bir de yedimiz var.
Ama
Böyle puanlar biz de görmemiştik.
almadı, e, hak etmediğim puanları aldım.
Ha beş yedi tabii.
İki hanımefendiden hak etmediğim
Onu ayrı konuşuruz zaten. Onu da konuşacağız.
Sahte sarışın
konuşacağım.
Peki siz on aldığınız puanı hak ettiğinizi düşünüyor
bizim soframızı beğenmiyor.
Evet,
Sosyete sanıyor kendini.
musunuz?
hak ettim. Hak etmesem alamazdım.
Allah'tan orijinal değilim. Yoksa bu zekayla karşılamazdınız zaten.
Şimdi o da oradan sahte sarışın. Şimdi bırakın onları da tek tek gidelim, e, konuşalım.
Evet.
E, tabii ki tartışmaya açık burada her şey, her konu. E, elbette ki on, e, sen belki kendi masana evet onda ben zaten dokuz bekliyordum. on da oldu mu oldu dersin ama sence onluk muydu senin yemeklerin?
Bana göre onluktu.
Ama dokuz bekliyorum dedin.
En az dokuz bekliyorum dedim.
Ha en az dokuz dedim pardon.
Bana göre onluktu.
Onluktu. Hiç hatan, hiç olmamış hiçbir şeyin yok muydu?
Bana göre kesinlikle kusursuz bir masaydı. Kusursuz bir menü çıkardığımı düşünüyorum.
Hmm. Hak ettiğini düşünüyorsun.
Hak ettiğimi düşünüyorum. Sadece iki hanımefendinin verdiği puanları hak etmedim.
Ha yedi ve beşi diyor.
Evet, pe- kesinlikle zaten e, Burcu Hanım'ın verdiği puanı hak ettiğimi düşünmüyorum.
O, da, o zaten evet olmadı.
Çünkü üç tane ürünümü beğendi. Ben eve gittikten sonra dün akşam düşündüm. Eve gittikten sonra üç tane ürünümü beğendi ama bana iki puan verdi. Bir puan tatlıya verdiğini söyledi, verdiğini söyledi. Bir puan da hayır, bir puan da kaşarınıza verdim dediniz.
Bir puan da el açması yaptığınıza verdiğimi söyledim.
Ama
Sonra
Evet.
pazımı, ama
düzelttim onu ama.
Kaşara puan geldi bu hafta.
ama pazımı, hayır, pazımı da çok beğendiğinizi söylediniz.
Söyledim sonra, hayır iyi dinlememişsiniz.
Hatta hayatımda yediğim en güzel, ama beğendiğiniz bir şeye nasıl puan veremezsiniz?
Pazıya puan vermediğimi söyledim ama beğendiğimi de söyledim, vermediğimi de söyledim.
Biz burada sonuçta e, yarışıyoruz, puan alma.
Size verebileceğim en fazla altıydı, ben beş verdim.
Aa, niye altı vermedin o zaman?
Beş istedi canım, beş verdim.
Bir şey söylemek istiyorum. Elif Hanım, siz diyorsunuz ki
Tamam, e, rakip kendini, beni kendine rakip gördüğü için.
Ama seni artık herkes rakip görüyordur diye düşünüyorum. Zirveye yerleştin bir anda. Ama ama tabii ki şimdi daha tabii ki burada daha yarışmamış üç yarışmacım var.
Ne oldum demeyeceksin.
benim günüm sabote edildi. Kesinlikle.
Ne edildi?
Sabote edildi.
Katılıyorum.
Öyle mi?
Kesinlikle. Benim günüm sabote edildi.
Sen de mi her şeyi düşünüyorsun?
Evet, aynı aynı
Kesinlikle.
Her şeye katılıyorsun
düşünüyorum abi.
E niye dokuz verdin o zaman?
zaten.
Ben zaten yemekleri beğendiğim halde dokuz verdim.
Peki neden sabote edildiğini düşünüyorsun?
Söyleyeyim, ee, bizim Reşo Ağa hanımefendiye biraz gıcık oldu.
Söyle.
Ee, hanımefendiye gıcık olunca o anki sinirle ne yaptığını bilemedi, on verdi. Ben öyle düşünüyorum.
Hak etmedi diyorsun yani Elif puanı.
Ben dokuz verdim zaten.
Ne diyorsun Reşit?
Kimseye gıcık olmuyorum ben. Ee, herkese hak ettiği puanı veriyorum.
Şimdi biraz biraz hanımefendiye gıcık olmuş gibisin.
Bence gayet de gıcık oldun.
Şey yapmayalım şimdi. <laughs>
Sanki.
Sen de öylesin canım.
Yok, ben seni takmıyorum yani.
Bu takmamış halim mi?
Estağfurullah. Yani
Yani şöyle, e, tabii ki haksız yere verildiğini düşünüyor olabilir Derya. Ama sen herhalde ki bilmiyorum Elif'i ama diğer yarışmacılar eğer sen güzel yemek yaparsan sana vermeyeceklerini
yok, ben tahminimi söyledim.
Evet, çok güzel bir şey değindiniz bu arada.
düşünüyorsun puan.
Bu benim kafama yer etmişti. Bu, bunu düşünmekten uyuyamadım gece açıkçası. Bu söyleyeceğim şey en çok da Kadir Bey size ve Reşit Bey size. Şimdi siz benim menümü bilmiyorsunuz. Yarın benim menümü göreceksiniz ve ben harika işler çıkartacağım burada. Ve diyeceksiniz ki ya helal olsun, bravo. O zaman sizin bana, siz dün Elif Hanım'a vermiş olduğunuz puanla bana o menüyü gördükten sonra on beş puan vermeniz gerekiyor. Bak bu kadar iddialı konuşuyorum.
Zaten Reşit'in hesaplamasına göre on bir vermesi gerekiyordu.
Çok heyecanlandım bu arada.
Ya
Siz güzel
Evet, sabırsızlıkla
ona cevap verebilir miyim?
yaparsanız aynı puanı Derya Hanım size de vereceğim.
bekliyoruz menünüzü. Ben o kadar iddialı olduğunuzu düşünmüyorum. Ee, bana da verdi, bana da verdiğiniz puanı da ben kesinlikle
Bilemeyiz.
Böyle bir kanıya nereden varıyorsunuz?
siz kendi kendi gününüz için siz kendi gününüz için bana yedi puan verdiniz.
Siz neden benim iddialı olmadığımı düşünüyorsunuz?
Ben e, sizin de yorumlarınıza göre yedi puanı
Derya Hanım.
Yazıklar olsun.
eksik buluyorum.
Yazıklar olsun.
E, yedi puanı kesinlikle eksik buluyorum.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz?
Çünkü kendi gününüzü korumaya çalışıyorsunuz.
Hı hı. Kendi günümü korumaya çalışıyorum.
Evet, kendi gününüzü korumaya çalışıyorsunuz.
Ben gayet hakkaniyetli bir şekilde not verdim. Gayet de hakkaniyetli olduğumu düşünüyorum.
Ayrıca
Derya Hanım.
Vicdanım da bu konuda çok rahat.
teşekkürler.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ayrıca
Tabii ki.
Bence artık relax olun.
yok, gayet hayır, gayet
Puanı aldınız zaten.
Niye
Yo yo yo.
relaksım.
relax olsun? Daha
Yo hayır.
Gayet relaksım.
yarışmayan üç tane yarışmacı var ya.
Hayır,
Problem değil.
Ben, ben, ben relax olamam.
puanından ve kendinden o kadar eminsin ya. Relax ol.
Kendimden emin olduğum için zaten bu yarışmadayım. Yemeklerimi de gayet güzel çıkardım.
Ne, biz oyun oynamaya mı geldik yani, anlamadım.
Önünüze koydum. Önünüze koydum. Gayet güzel de yediniz.
Evet.
Gayet de güzel yaptım.
Benim, benim bu masada, dünkü masada en çok dikkatimi çeken şey şu oldu. Az önce dediniz ya, o kadar şeyimi beğendiniz, bana beş verdiniz. Peki Reşit Bey'e dün size on puan verdiği zaman o kadar şeyimi beğenmediniz, bana niye on vermediniz, niye demediniz?
Evet.
Niye demediniz?
Kime diyeceğim? Kime?
Demeliydiniz. Demeliydiniz. Siz dün benim birçok şeyimi, yemeğimi eleştirdiniz. Eleştirdiğiniz halde bana neden on puan verdiniz diyemediniz mi? Demeliydiniz efendim.
Bana ben hayır, siz kabul etmiyor olabilirsiniz ama ben o on puanı kabul etti.
Yok, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Hayır efendim. Elinizi vicdanınıza koyacaksınız ve diyeceksiniz ki siz salatamı beğenmediniz.
Ben o on puanı hak ettiğimi düşünüyorum.
Beğenmemişti çünkü salatanızı.
Evet, evet,
Değil mi? Hatırlıyorsunuz.
Evet.
evet,
Yufkaya ne demişti? Kalın demişti.
evet.
Kalın dedi, evet.
Kalın.
Siz hangi hakla bana on verdiniz ya? Siz beni bu kadar eleştirdiniz.
Evet.
Bunu yapamazsınız. Bunu yapamazsınız.
O şekilde
Ben bunu kabul etmiyorum.
Oluyor
kabul ederim.
Yok
Bana
Derya'yı.
efendim, yok.
sonuçta ben hak ettiğim, e, hak ettiğimi
Arkadaşlar Derya'yı.
Buradan çok iyi izliyorum bu arada.
aldığım puanı düşünüyorum. E, hak ettiğim puanı aldığımı düşünüyorum.
Ama hiçbir yarışmacı da ay bana niye on
Salatayı beğenmemiş olabilir.
Derya Hanım çok bariz hatalar
verdiniz? Çok zor.
Yani ben
olmadığı için puan kırpmadım. Yani çok bariz böyle e, yüksek hatalar olmadığı
açıklamasını yaptı zaten.
Tamam ama bak Reşit şimdi çorbayı içelim konuşacağız, bu konuya devam edelim ama şimdi kadın da haklı olarak diyor ki ben şimdi diyelim ki yarın döktürdüm.
için puan kırmadım. Evet. Ona da aynı puanı on puan veririm yani beğenirsem yemeklerini.
Ben de ya sen ne kadar iyi insansın göz.
Cömertim ben,
Ee, Reşit Bey bu
Senin gibi yarışmacı
adaletliyim ben.
Senin oraya o zaman on beş yazıyor olman gerekiyor.
kalmadı vallahi.
He?
Gerçekten ben yarın Elif Hanım'dan daha güzel yemekler yaparsam, ki yapacağım, ben kendime o konuda çok güveniyorum.
böyle mi atılıyor sarımsak içine? Soğan mı bu sarımsak?
Der
Peki artık tadalım mı?
Sizin de, sizin de bana on üstünden puan.
Adamın da yemekleri güme gitmesin.
Tabii tabii lütfen.
Eline sağlık sevgili Reşit.
Afiyet olsun.
Hadi buyurun afiyet olsun.
Derya Hanım'ın bu kadar yükselmesini hiç anlayamadım. Sonuçta on puanı ben istemedim. E, Reşit Bey'e bağırabilirdi. Neden on puan verdiniz diye. Yarın Derya Hanım'ın günü olduğu için, kaybedeceğinden korktuğu için bu kadar yüksek çıkışlar yaptı. Gereksizdi.
Elif Hanım'a Reşit Bey'in vermiş olduğu on puana hala öfkeliyim. Öfkem gitmedi, geçmedi. İçimin soğuması için Reşit Bey'in benim günümde benim yemeklerimi gerçekten beğendiğini söylediği noktada ufak tefek hataları görmezden gelip yine aynı şekilde Elif Hanım da yaptığı gibi bana da kendisinin dokuz ya da on puan vermesini bekliyorum.
Derya Hanım'ın sinirlenmekte yüzde yüz haklı. Ama bana sinirlendiğini düşünmüyorum ben. Çünkü benim mizacım öyle. Ben beğendiğim yemeğe zaten çoğu yarışmacıya yüksek puan veriyorum. Esas olarak Reşo Ağa'ya sinirlendi. Şimdi Reşo Ağa yemekleri tamamen beğenmediği halde sırf o gün Burcu Hanım'a inadından gitti on üzerinden on puan verdi. Ama bu hem kendi ayağına sıktı hem de Derya Hanım'ın ayağına sıktı. Haksız bir puan oldu. Derya Hanım'ın da buna sinirlenmesi gayet doğal. Çünkü kadın hakkı yenmiş gibi hissetti. Bence ben onun yerinde olsam ben de sinirlenirdim yani.